Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa ayın biri itibariyle her gün yine tüm burçların sırasıyla Kasım ayı ilişki ve kariyer açılımlarını paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Kasım ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu Kasım ayı destekleyici mesajlarını da aldım, kabul ettim. Şimdi artık Kasım ayı itibariyle bir takım güç savaşları ya da sabotajcı zihinden özgürleşerek, çünkü burası iki şekilde tezahür ediyor olabilir. Kimine sürekli değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz hissettiren bir küçük zihin, sabotajcı zihin bir süredir eziyet ediyordur ve disiplin yoluyla özgürleşemiyordur bir türlü bu zihinden. Dolayısıyla yaşamın içinde yer yer size fren yaptırır, yer yer gaza bastırır bu küçük zihin. <clears throat> Adı üstünde sabotajcı zihin, hayrımıza hizmet etmeyen bir zihin yapısıdır. Burada ne var? Özgüven, özdeğer, parlak bir ışık, yaşama gücü, yaşama sevinci. Artık evrilme zamanı, özetle bu bağlamda bir evrilme zamanı. Buradan özgürleşeceksin disiplin yoluyla. Işığını yakalayacaksın artık. Şimdi yanı sıra bazıları da güç savaşları içindedir. Kazanamayacağınız savaşlar sürdürüyorsundur. Kimsenin kazanamayacağı bir savaş alanıdır burası. Kaybetmeyi göze alamayan tutumlarla, yine o sabotajcı zihnin bizi gütmesiyle sürdürdüğümüz savaşlar vardır. Özgürleşmek gerekiyor artık ve evrilmek gerekiyor. Bunu hak ediyorum demeniz lazım. Çünkü artık daha sosyal, daha maceracı, daha dışa dönük, daha parlak, daha ışıklı bir varoluşa evrilme zamanı gelmiş.
Şimdi zafiyet, yenilgi, başarısızlık hissettiğiniz bir dönemin sonu. Bir takım mevzular size böyle hissettirdi. Acı çektiğinizi düşünüyorsunuz. Zafiyet ve yenilgi hissediyorsunuz. Fakat bu dönem tamamlanmış artık. Bu dönemden mezun olacaksınız. Yeniliklere açılacaksınız. Çok belli ve bu yenilikler aşamasında hangi prototiple, arketiple hareket edeceğinizi gördük burada. Burada ise nasıl bir tutumla hareket etmeniz gerektiğini görüyoruz. Merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlik alanına çağırıyor sizi sistem. Yani burada çeşit türlü hali var tabii. Çok fazla insan izliyor. Senin için ne anlama geliyorsa o. Burada bazı hizmetlerin olabilir. Ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, kariyer, paylaşım yapacaksındır. Olabilir. Yani burada hediye takası var çünkü. Potansiyelin armağanlarını paylaşıyor olacaksın. Ya da basitçe sistem seni uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma alanına çağırıyordur. Sağlıklı bir toplulukla paylaşım içinde olacağın bir alana çağırıyordur. Bir süredir zafiyet içinde hissettim, bir şeylerle boğuştun. Artık yaşama katılma zamanı, toplulukla bir araya gelme zamanı, nasıl istiyorsan öyle. Paylaşım dediğimde sana ne ifade ediyorsa o. Hediye takası dediğimde sana ne ifade ediyorsa o. Bazısı sadece merhametini, şefkatini bağışlayacaktır. Bir hayır duası alacaktır. Bazısı da ürününü, hizmetini, amacını, bir şey paylaşacaktır. Karşılığında ihtiyacı neyse onu alacaktır. Bolluk berekete açılma zamanı özetle. Tekrar burada da aynı çağrı var. 6. Tekrar burada neler bahsettiysem aynı mesajı burada da görüyoruz. Sağlıklı duygusal dayanışma nedir? Homojen duygusal dayanışma nedir? Artık burayı anlama zamanı gelmiş. Yani birileriyle, bir şeylerle itiştin, kakıştın, sürtüştün ama artık o duyguların dengelenme zamanı gelmiş. Duygusal anlamda düze çıkma zamanı gelmiş. Burası sana bunları anlatıyor. Düze çıkış. Şimdi aynı zamanda kendine yatırım yapman gereken bir döngüdesin. Şimdi hem o duyguların uyum içinde olacak, ahenk içinde olacak, denge içinde olacak. Bunun için ne gerekir? Öfke, kin, kibir, bağışlayamama, kıskançlık, korku, kaygı, değersizlik hissi, yetersizlik hissi falan gibi duyguların disiplinle ehlileştirilmesi gerekir. Bu duygusal anlamda düze çıkışı deneyimlemek istiyor isen. Aynı zamanda burada kendine yatırım yapmak dediğimizde kendi kendine yeten, madden ve manen kendi kendine yeten bir varoluş için kendine yatırım yapman gerekiyor dediğimde sana ne ifade ediyorsa o.
Tekrar manevi gücüne de, kişisel gelişimine de yatırım yapabilirsin ama ürününe, hizmetine, amacına, yeteneğine, neye yatırım yapmak istiyorsan yaşamda bir sürü kaynak var, beslenilmesiyle alakalı sana bahşedilmiş bir bolluk bereket alanı var. Artık kendi sağlıklı bireysel gücüne odaklanma zamanı gelmiş. Kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş burası. Burası da keza öyle, değil mi? Sen ancak kendi köklerinde güçlü olursan, ayakların yere sağlam basarsa, sen kendinle ilgili tam bütün eksiksiz, huzurlu ve dengeli hissedersen o zaman duyguların da daha dengeli olur, ilişkilerin de daha dengeli olur. Sen eğer yarım, eksik, zafiyet içinde değersiz, yetersiz hissedersen, içindekiler bunlar olursa dışarıya onu verirsin, dışarıdan da sana o geri yansır. Sistem sana resmen burada bu anlamda projeksiyon tutuyor. Artık güçlü bir uyanış döngüsündesin. Ruhsal uyanış. Burası artık bir şeylerin çok güçlü bir şekilde değişip dönüşmesi ile ilgili gereklilik alanı. Şimdi tabii bireye kalmıştır. Çünkü burada irade çalışır. Burada artık bazı varoluş biçimlerin ölüp gitmesi gerekiyordur. Bazı olayların, döngülerin, ilişkilerin geride bırakılması gerekiyordur. Burada yaşam amacını sorgulaman gerekiyordur. Ben kimim, benim hizmetim nedir, amacım nedir, ne katabilirim filan. Ama burada burası sistem seni dürtüyor burada. Uyan, daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha bolluk bereket dolu, daha sevgi dolu falan filan. Daha kaliteli bir varoluş biçimi var. Peki sen bunun için hangi varoluş biçimlerin ölüp gitmesine izin vereceksin? Neleri ve kimleri geride bırakacaksın? Sana bağlı. Uyandırdı sistem seni burada. Tekrar uykuya dalarsan aynı kabusu görmeye devam edersin. Burası böyledir. Senin iradendir. Yanı sıra burada tekrar bir 5 görüyoruz. Limitli düşünce biçiminden özgürleşmen gerekiyor. Olaylara sınırlı bakıyorsun, sınırlı görüyorsun. Kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimi var orada. Kaybetme kaygısı, azalma kaygısı, yalnız kalma, terk edilme kaygısı, karanlıkta, soğukta tek başına hisseden, dayanışmasız hisseden bir varoluş falan filan var burada. Buradan özgürleşeceksin. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var. Ve kaygıyla sadece kaygı yaratırsın. Limitli düşünce, limitli seçimler yapmana ve limitli sonuçlar yaşamana neden olur. Şimdi Kasım ayı itibariyle artık gerçek gücün ne olduğunu hissedeceksin o güzel yüreğinde ve gerçek gücünü açığa çıkaracaksın iradeyle. Sana bağlı tabii ki. İrade senin. Şimdi gerçek güç nedir'i anladığında Şu ana kadar konuştuğumuz <clears throat> her şey zaten burada özetlenir. Gerçek güç zarafetten kaynaklanan bir güçtür. Özgüven, özdeğer, özsevgi, özsaygı sahibisindir. Provoke olmuyorsundur, tetiklenmiyorsundur. Efendim kendine sağlıklı bir şekilde yatırım yapıyorsundur manevi gücüne, kişisel gelişimine. Yanı sıra varsayımlarda bulunmuyorsun, vesveseli değilsin, kaygılı değilsin. Efendim elinden gelenin en iyisini ardına koymuyorsun. Kusursuzluk yasasıyla çalışıyorsun burada. Kendine yüklenmiyorsun, insanları eleştirmiyorsun, yermiyorsun, çiğ savaşlar sürdürmüyorsun. Ne içindeki çiğliklerle ne dışarıdaki çiğ ilişkilerle. Yanı sıra bu güce sahip çıkacaksın. Artık benim için sahip olduğum bireysel ve ruhani güce sahip çıkmak ve onu açığa çıkarmak güvenli ve kolaydır diyeceksin ve taptaze bir başlangıca manen ve zihnen hazırlanacaksın. Amatör ruh, başlangıç zihniyeti. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman bir çocuk gibi keyifli, canlı, umutlu, neşeli olabilir. Renkli hayallerimin peşinden gidebilirim. Yaratıcılığımın arttığı, sezgilerimin kuvvetlendiği, güzel ilişkiler tesis ettiğim, manevi gücümün arttığı, ustalaştığım, üstatlaştığım, hatta bazı manevi konularda bir yolda, yolculukta yolculuğu başlatabilir ve tamamına erdirebilirim deme zamanı gelmiş. Bağışlamak, kendi içine bakmaya cesaret et. Şimdi işte kim var bağışlanması gereken ve kendi tabii ki kendi kendini suçladığın bir şeyler varsa, kendini yeriyorsan, dövüyorsan, eleştiriyorsan bunlara da bak. Ama aynı zamanda işte eski sevgilindir, iş arkadaşındır, dostundur, anandır, babandır, kardeşindir. Birileriyle bir süredir bir çatışma hali görüyoruz burada zaten. Artık bağışlayacaksın. Gerçek güç bunu gerektirir. Burada iyilikten, merhametten, şefkatten, dayanışmadan, cömertlikten, bağışlayıcılıktan gelen gerçek güç var. Ki bu senin hayrın içindir zaten. Her zaman söylüyorum okumalarımda, rastlamadıysanız tekrar Buda'nın çok güzel bir deyişi var. Dünyanın en güzel yükselmiş üstadlarından, en kıymetli yükselmiş üstadlarından biri. Öfke, kin, kibir, bağışlayamama gibi duygular zehri kendin içip başkasının ölmesini beklemek gibidir demiş. Burada bunu anlamak gerekiyor. Kararsızlık, kendi yolunu takip etme cesaretine sahip ol. Şimdi artık bir bireyselleşme sürecindesin. Artık bağımlılıklardan özgürleşeceksin. Kararsızlıklardan özgürleşeceksin. Cesaretle yolunu, yolculuğunu seçeceksin. Burada görüyoruz zaten. Daha iyi bir varoluş biçimi var. Taptaze bir döngüye adım atıyorsun artık. Dengeli ilişkiler, dengeli duygular, kaliteli bir tek başınalık, sağlıklı, kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş. Bütün bunlara açılma zamanı gelmiş.
Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.